Merhaba. Bu video ses kaydında aslında en çok ihtiyacınız olan şey nedir? Hep beraber bunu tespit edeceğiz. Videonun sonunda kendimizi bulmak adına ufak bir meditasyon çalışması yapacağız. Öncelikle neye ihtiyacımız olduğunu tespit etmek için bizi rahatsız eden davranışları incelemeliyiz. Etrafımızdaki arkadaşlarımızdan, anne babamızdan, iş arkadaşlarımızdan, hatta çocuklarımız, eşimiz, herhangi birinden bazı davranışları nedeniyle rahatsız oluyor muyuz? Eğer onların yapmış oldukları bazı davranışlar bizi rahatsız ediyorsa, ki bu davranışları direkt bize yapmıyor dahi olabilirler, bize bizim asıl ihtiyacımız olan şeyi göstermek için yapıyorlar. Aslında bu onların kendi seçimleri, onların hayat şekilleri. Ama eğer biz bu davranışlardan rahatsız oluyorsak, bizim bazı ihtiyaçlarımızı onlarda var olarak gördüğümüz için rahatsız oluruz. Her zaman söylediğim gibi hayatımıza giren insanlar veya karşımıza çıkan insanlar, hayvanlar hiç fark etmiyor, tesadüfen çıkmazlar. Mutlaka ve mutlaka onlardan alacağımız bir ders, öğreneceğimiz bir şey veya kazanacağımız bir farkındalık vardır. Bu sebeple hayatımıza ve karşımıza çıkarlar. Şimdi gelelim rahatsız olduğumuz bu davranışların aslında bize neyi anlattığını ve aslında bizim en çok neye ihtiyacımız olduğunu incelemeye. Bir arkadaşınızın ne kadar şımarık olduğunu, çok şımarık davranışları olduğunu düşünüyor ve bu sizi rahatsız ediyorsa, aslında sizin şımartılmaya ihtiyacınız olduğunu gösterir.
Hiç şımartılmıyor veya takdir edilmiyor. Şımarmanıza dahi izin verilmiyor. Belki de şımarmaya hiç zamanınız ve ortamınız olmuyor. Bu sebeple birilerinin bunu yaşayabiliyor olması ve sizin yaşayamıyor olmanız sizde rahatsızlık duygusu verir. Siz bunu fark etmezsiniz bile. Ne kadar şımarık der eleştirirsiniz. Şöyle bir dönün iç dünyanıza ve bakın. Sizin şımartılmaya ihtiyacınız olabilir mi? Peki, genelde kızdığımız, özellikle çocuklarımıza kızdığımız düzensizlik problemine. Çevrenizde bulunan bazı insanları veya çocuklarınızı veya kardeşlerinizi düzensiz olmakla, dağınık olmakla suçluyorsanız eğer, biraz kontrolü elden bırakmanız gerekmekte. Çok kontrolcü davranıyorsunuz ve bu aslında sizin iç dünyanızda ben de artık dağıtmak istiyorum, ben de artık kontrolü bırakmak ve dağınık yaşamak istiyorum. Tek düze bir yaşam sürüyorum ve bu beni rahatsız ediyor şeklinde bir duygunuz olabilir. Çok rahat, hiçbir şeyi umursamayan, hatta gamsız dediğiniz insanlar varsa etrafınızda ve siz bu insanlardan rahatsızlık duyuyorsanız, biraz gamsız olmaya ihtiyacınız var demektir. Biraz gevşemeye, rahatlamaya ve kaygılarınızdan arınmaya ihtiyacınız var demektir. Siz bu kadar kaygılıyken, bu kadar stres altındayken, çevrenizdeki bazı insanların bu kadar rahat oluşu sizi rahatsız ediyorsa, rahatsızlığınız oranında gevşemeye ihtiyacınız var demektir. Bazen de çok hırslı insanların bu hırsı, bu inadı, bu azmi sizi rahatsız ediyor olabilir. Bu durumda da adım atmaya ihtiyacınız var demektir. Korkularınız sizi adım atmaktan alıkoyuyorsa eğer, bu insanların kaygısızca ve hırslı bir şekilde adım atması sizi rahatsız eder. Tembel insanlara sinir oluyorsanız eğer, biraz dinlenmeye ihtiyacınız olabilir mi? Hayatın tüm yükünü sırtınızda taşımaktan yorulmuş ve dinlenmeye ihtiyacınız olabilir mi? Ben kendime hiç zaman ayıramıyorum. Başımı kaşıyacak vaktim yok ama bu insanların bu tembelliği beni sinir ediyor diyorsunuz değil mi?
Dinlenmeye ve tembellik yapmaya ihtiyacınız olduğunu bu insanlara dikkatli bakarak ve kendi iç dünyanızı sorgulayarak fark edebilirsiniz. Bazı insanlar çok fazla göz önündedir ve onların göz önünde olması, sürekli kendilerini ortaya atması ve herkes tarafından görülüyor olması sizi sinir ediyorsa eğer, kimsenin sizi görmediğini, çabalarınızı takdir etmediğini ve artık beni de fark edin dediğinizi iç dünyanızda keşfedebilirsiniz. Karşınıza çıkan ve sizi sinir eden davranışlarda bulunan bu insanlar aslında sizi uyarmakta. Başta da söylediğim gibi hiçbir şey tesadüf değildir. Size itici gelen, sizi sinir eden, eleştirmenize neden olan bu davranışların ve buna benzer örnekleri çoğaltabilirsiniz. Hepsi size, sizde var olan ve sizin ihtiyacınız olan bir takım şeyleri hatırlatmaktadır. Şöyle bir oturup düşünün. Çevrenizdeki insanların veya hayvanların hiç fark etmiyor. Hangi davranışları sizi sinir ediyor? Hangi davranışları size itici geliyor? Bunları tespit ederseniz eğer, neye ihtiyacınız olduğunu, ruhunuzun neyi arzuladığını keşfetmeniz çok da zor olmayacaktır. Şimdi gelin hep beraber küçük bir meditasyon çalışması yaparak kendimizi gözlemleyelim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Her zaman söylediğim gibi alma verme dengesi için sokak canlarını lütfen unutmayın. Onlara vereceğiniz bir tas su ve bir kap mama, evinizden artan yiyecekler dahi olabilir, fark etmez. Sizlere katlanarak, çoğalarak hayatınıza mucizeler olarak geri dönecektir. Rahatsız edilmeyeceğiniz ve rahat edebileceğiniz bir ortam ayarlayın. Uyumaktan çekinenler yarı oturur pozisyonda bu çalışmayı yapabilirler. Bu ortamı eğer hazırladıysanız uzanın veya oturun.
Her zaman olduğu gibi derin nefeslerle başlıyoruz. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Aldığın her nefeste bedeninin her bir zerresinin gevşediğini ve bu nefesin tüm hücrelerine oksijen taşıdığını düşün. Hisset. Ve derin bir nefes daha al ve yavaşça ver. Ayak parmaklarından ayak bileklerine doğru gevşemeyi hissediyorsun. Ayak bileklerinden baldırlarına, oradan kalçalarına ve karnına, bedeninin üst kısmına doğru gevşiyorsun. Adeta bir külçe gibi yatakta yatıyorsun şu anda. Ve gevşemen kollarına, omuzlarına, boynuna doğru ilerliyor. Çok güzel. Ensenden kafa derine doğru, oradan alnına, yanaklarına ve gözlerine gevşiyorsun. Göz kapakların o kadar ağırlaştı ki istesen de artık açmıyorsun. Ve dudaklarına, çenene kadar gevşedin. Bu gevşemeyle birlikte hayalinde uzun bir yoldan yürüdüğünü düşün. Bu yol nasıl bir yol? Etrafında neler var? Etrafı iyice incele ve bu yolda yavaş yavaş yürüyorsun. Şimdi ayaklarına bak. Ne var ayaklarında? Yalın ayak mısın? Ayakkabıların var mı? Ne renk varsa ayakkabıların, Yol nasıl bir yol? Toprak mı? Asfalt mı? Parke taş mı? Bu yolda bayağı bir ilerlemen için sana zaman vereceğim. Karşıda birini görüyorsun. O gördüğün kişi senin tam aksin. Şimdi ona doğru yaklaş ve ona ne istediğini sor. Benden senin için ne yapmamı istersin? Cevaplar kalbine doğacak ve emin ol bu cevaplar doğru cevaplar olacak. Şimdi onunla senden istedikleri ve senden hoşnut olmadığı şeyleri konuşmanı istiyorum. Onunla yapacağın bu sohbet için sana biraz zaman vereceğim ve ben aradan çıkacağım.
Şimdi senin kendi aksinle ortak bir paydada anlaşmayı sağladıysan onunla vedalaşma vakti. Ona, yani kendine sımsıkı sarıl ve düzeltmeni gerektiren şeyler neyse bunları düzelteceğine dair, ihtiyaçlarını karşılayacağına dair söz ver. Ve şimdi geldiğin yoldan yavaş yavaş geri dön. Başladığın noktaya döndüysen derin nefesler alarak kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Unutma, mucizeler her daim bizimle. Yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.